Evet değerli izleyiciler, reklamımızdan döndük. Muhabbetimizi sonlandırdık. Artık çalışma zamanı. Bedriye hocama hemen dönüyorum. Çünkü yapacak çok işi var Bedriye hocamın. Hocam şimdi reklamdan önce quilling çiçek yapımını gösterdik değil mi?
Evet.
O tamam. Peki sırada ne var?
Şimdi orkidenin üstteki büyük yapraklarını hazırladım.
Hı hı.
Tellemesine geçiyorum.
Evet.
Çift tel geçiriyorum ki kalın olsun diye.
Hı hı.
Şu aradan geçirdim. 4 tel oluştu.
Oldu.
Dördünü birden kıvırıyorum.
Hı hı.
Şu şekilde. 3 tanesini hazırladım. Arka kısım.
Hı hı. Evet.
Tellerini geçiriyorum ben.
Bu kristal boncuklarımız süs amaçlı değil mi kenarda?
Evet, evet, evet.
Çiçeğimizin üstünde yok.
Var. Burada var.
Çiçeğimizin kendi üstünde var mı?
Evet.
Yok.
Çiçeğin üzerinde yok, evet.
Evet. Yalnız çok güzelmiş bu da ya. Derya Hanım. Çok güzelmiş.
Orkide.
Orkide mi diyoruz buna?
Orkide. Beyazdan da çok yakışır.
Evet, beyazın böyle bu farklı kombine yapıp hani açık bayanlar için mesela şöyle çok şık olur değil mi?
Evet.
Özel günlerde falan quilling'den.
Süslemeler.
Ha, kaldım böyle arkadaşlar. Nasıl, güzel mi? Bence çok şık. Yani
Mor gömlek olunca da yakıştı.
Yakıştı evet güzel.
hayır, şey tacı olarak hatta şöyle de olabilir. Daha abiyelerde falan bence şöyle çok şık olur.
Abiyelerde de olur. Hı hı.
Ay, saçınıza taktım.
Olsun. Düzelir.
Sorun değil. Peki. Yani çok yerde kullanılabilir.
Tabii.
Saçta kullanılır. Yakada kullanılır.
Saçta, yakada kullanılır.
Küçüğünü yaka çiçeğinde.
Sandık süslemelerinde.
Yapılışı da çok zevkli değerli izleyiciler. Yani izleyemediyseniz mutlaka arşivimize girin. Facebook'ta Emek Ağacı sayfamıza girin. Bakın o kadar kolay ki hani böyle zor falan gözüküyor ama değil. Sadece şu materyallere falan ulaşmak biraz sıkıntı.
Zevkli.
Onu da Derya Hanım sağlıyor zaten. Ulaşamadığınız herhangi bir şey mi var? Materyal mi var el sanatı ile ilgili? Hiç korkmayın. Direkt Derya Şahin yurt dışından anında kapınıza gönderir. Böyle bir kolaylığı var. Çünkü Derya Hanım dünyayla çok iletişim halinde bu sanat konusunda. Yani ben bile 4 yıldır bu işi yapıyorum. Hala işte Derya Hanım'ın yanına geldiği zaman aa böyle bir şey mi vardı diyebiliyorum. Yani 4 yıldır bu işi yapmama rağmen. Çünkü Derya Hanım'da gerçekten farklılıklar var. Bunları da sağ olsun bizimle paylaşıyor. Çok teşekkür ediyorum bir daha sizler adınıza. Bizler de aracılık yapıyoruz sizlere sunmak açısından.
Biz de teşekkür ederiz.
Efendim umarım uzun yıllar beraber çalışırız Derya Hanım.
İnşallah.
Karşılıklı olarak. Şimdi Bedriye Hanım.
Bu arada kanatları karşılıklı yapıştırıyorum.
Hı hı.
Evet, çok güzelmiş değil mi?
Şu şekilde.
Evet.
O kururken karşılıklı yerleştirdim şu şekilde.
Evet. Bu arada Bedri Hocam ne yaptı biliyor musunuz değerli izleyiciler?
Bir tanesini.
Fularının çiçeğini yapıyor şu anda. Yani fularını ona göre ayarladı.
Evet.
Gerçekten öyle mi ayarladınız?
Yok, denk geldi.
Yok, denk geldi değil mi? Bir an baktım da sanki rengi, modeli
Evet.
Evet.
aynı gibi. Bu kadar olur.
Fularları çok seviyor.
Çok seviyor Bedri Hocamız.
Evet.
Yakışıyor da zaten.
Teşekkür ederim.
Şimdi yapıştırma tekniğimizi görelim.
Evet. Bir taneyi arkadakini biraz uzun bıraktım. Yandakileri hafif aşağıdan getirdim. Şu şekilde. Daha sonra bunları yerleştireceğim. Bu arada yapabilirim. Elimdeki kururken.
Peki onu yapıştırıyoruz da hocam biz onun yapılışını göstermedik.
Evet. Titanyumun mu?
Evet.
Hemen göstereyim.
Onu da gösterelim. Hiçbir eksiğimiz kalmasın.
Evet.
Çünkü farkımız bu bizim.
Evet.
Aslında ben bir araya gireyim.
Girin.
Titanyum çalışması, titanyumdan çiçek yapımı, akses, titanyumlar üretildikten sonra titanyumdan çiçek ve nakış yapımı ile ilgili bu projeleri başlatan kişi benim. Dünyada bir ilk titanyum nakışı.
Evet.
Onu da ben yaptım ve bunun patenti de bizde.
Öyle mi? Aa, çok iyi. Peki titanyum niçin üretilmişti?
Kuyumcu sektörü için boyun bağı olarak üretildi.
Evet, kullanılıyor, görmüştüm. Ay, titanyum vardı bir yerde hocam ya.
Burada.
Evet, bizde de o sırada mevcuttu.
Burada.
Evet.
Bir an çiçek tasarlamaya başlayınca bir ilk oldu.
O ama çok var şu anda.
Şu an bütün dünyaya yayıldı.
Bütün, ay ne güzel böyle bir şey ilkini yapmak, sebebi olmak.
Evet.
Bilmiyorum, çok kimleri paylaşmaktan kaçınır. Aman ben buldum, kimse görmesin, bilmesin diye. İşte kimleri de Derya Hanım gibi paylaşmaktan mutluluk duyuyor. Ne mutlu size Derya Hanım gerçekten.
Paylaştıkça gelişiyorum.
Hı. Aynen. Bir de bunları böyle falan şekil veriyorsunuz değerli izleyiciler. Böyle farklı farklı modeller yapıyorsunuz. Neler neler yapılıyor bu şeyle, titanyumla.
Titanyumu da bir gün konu alabiliriz. Onun için de yenilikler var.
Evet. Var mı yeni yeni, tabii buluşu siz yaptığınıza göre yenilik de sizden gelecek haliyle.
Var.
Evet, titanyuma bir gün ayırıyoruz değerli izleyiciler. Hangi gün? Hangi gün? Ben de bilmiyorum. Sayfamızdan takip edin. Değil mi Derya Hanım?
Evet.
Peki.
5 santim kadar titanyumu kestim. Arka tarafını göstereyim. Yuvarlak bir şekilde yapıştırdım.
Hı hı.
Fiyonk biçimine getirdim. Bir tarafını.
Evet.
Bu tarafını hafif esnettim. Bu şekilde hazırladım.
Hı hı.
Daha sonra üzerine yaptığımız orta kısmını yapıştıracağım.
Hı hı.
Şu şekilde yerleştirdim. Tersini çeviriyorum. İki tane hazırlamış olduğum bademleri yerleştiriyorum. Şu şekilde.
Hı hı.
Ve kurumaya bırakıyorum.
Evet. Budur değil mi?
Evet. Daha sonra tabii orta kısmına yerleştireceğim.
Peki.
Kurumadığı için yerleştiremiyorum. Biraz kurumasını
Peki.
Renk çok yakıştı ama.
bekliyoruz. Evet.
Evet.
Bu arada daha önce göstermiştik yan süslemeleri için boncuklarımızı.
Hı hı.
Boncuğumu kıvırıyorum 1 santim kadar. İkinci boncuğumu koyuyorum. Kıvırıyorum ve kesiyorum.
Kolay. Yani süslemesi kolay.
Evet, evet. Süslemesi kolay, evet.
Kristal boncuklarla ama çok güzel kombin olmuş.
Evet.
Ya ben her zaman paylaşıyorum programda, diyorum ki bu işleri yapmak kolay. Öğrendikten sonra herkes yapar değerli izleyiciler. Önemli olan bu işin kombinesi.
Evet.
Yani
Evet.
Rengi, tekniği, tasarımı.
aynen. Mesela Quilling'i yapamayacak bir insan olduğunu sanmıyorum. Materyal varsa çocuklar bile bugün yapıyor.
Evet.
Ama yanına bir titanyum koyayım, üzerine tekrar bir quilling, işte kristal taşlarla süsleyeyim.
Evet.
Yani asıl mesele işin zorluğu burada. Yani bunu hayal edip yapabiliyorsanız siz bir sanat hocasısınız.
Bu şekilde.
Ama yoksa yani çok güzel bir çiçek yapmanızın çok bir anlamı yok bence.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet. Tasarım.
Yani tasarım çok önemli. Evet, bu da pembesi değerli izleyiciler.
Evet. Orada iki ton kullandık. Açık pembe kullandık.
Hı hı.
Toz pembe ile beraber kullandık.
Peki. Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi yapılan ama bir tane daha var. Bu daha mı büyük?
Evet. Evet.
Biraz daha büyük.
Üçüncü daha büyük olacak.
Hı hı.
Sıralama yaptık. Burada da yine modelimizde de öyle. En alttaki daha büyük, ikinci biraz küçük.
Hı hı. Hı hı.
İleriye doğru daha küçülttük ve goncasını koyduk.
Peki o zaman sizi çalışmanızı başa bırakalım. Çünkü sizin daha fazla işiniz var tahminimce.
Evet.
Ben Derya Hanım'a dönüyorum. Bediye Hocam buyurun.
Şimdi saksıyı biraz önce göstermiştik.
Hı hı.
Kasnaktan boncuk işinden orkidenin yapraklarına bakıp istedikleri yaprak kalıplarını çizebilirler.
Evet.
Ben 3 tane yaprak çalıştım.
Hı hı.
Bir tane de saksı çalıştım. Kumihimo'dan kordonu ördüm.
Hı hı.
Kordonun belki yapıştırmasını merak edebilirler. Kasnakta boncuk işinde kısmını yapabilirler.
Evet.
İsterseniz onun yapıştırmasını gösterebilirim.
Tamam, gösterelim.
Tamam. Hatta o sırada da şeyi merak etmiş olabilirler. Kasnakta boncuk işinde nasıl sabitliyoruz, nasıl parçaları ayırıyoruz.
Evet.
Kumaş yapıştırıcısıyla işlediğim yaprakların, saksıların yaklaşık yarım santim dışına taşıyacak şekilde yapıştırıcımı sürüyorum.
Hı hı. Hı.
Sürdükten sonra kuruyacak. Kuruduktan sonra da ipliklerimin fazlalık kısımlarını kesip alabilirim.
Hmm.
Şu şekilde sürüyorum. O sırada Suna ablamdan yardım isteyeceğim. Şu şekilde. Ben buraya saksının resmini çizdim.
Evet, saksımız burada. Bunu ne zaman çiziyoruz? Yerleştirmeden değil mi? Ya da yerleştirdikten sonra.
Yerleştirdikten sonra mesela elimizde herhangi bir desenimiz var. Mesela ben kartı alayım.
Tamam.
Şu şekilde kartın üstüne istediğim deseni buradan alabilirim.
Hmm.
Yazıyı, metini.
Evet, burada çiziyoruz.
Evet, kurşun kalemle üstünden çizebilirsiniz.
Anladım. Çizim şekli böyle.
Bu şekilde vereyim. Evet. Geçen hafta çalışmıştık. Kumimo'dan bir kordon oluşturdum.
Hı hı.
Tekrar göstermeme gerek var mı yoksa direkt yapıştırayım mı?
Direkt yapıştıralım değerli izleyiciler. Arşivden nasıl yapıldığını merak ediyorsanız öğrenebilirsiniz. Geçen haftaki bölümümüzdü.
Şimdi bu işin güzel kısımlarından bir tanesi, ben örgümü kestiğim anda kumaş yapıştırıcısı çok az rica edeceğim.
Hı hı. Buyurun.
Kumaş yapıştırıcısıyla şöyle ucunu hiç açılmamış gibi kullanabilirim.
Hı hı. Evet.
Şu şekilde yapıştırıcımı süreceğim alanları ve dış hattına şu şekilde kontür geçiyorum.
Kontür geçiyoruz.
Yapıştırıcı biraz koktu.
Evet, güzel de kokuyor.
Şu şekilde başlarken kordonumu yerleştiriyorum.
Şimdi kenar kontürünü geçiyoruz.
Evet.
Kordonla. Ya izleyicilerimiz bunu yapması ya da elde etmesi biraz zor.
Kordon.
Hazır kordonu kullanabilirler.
Tabii tabii. Bu fikir olsun açısından ama kasnakta boncuk işinin en güzel ürünlerinden bir tanesi de saksı.
Hı hı.
Pullarla, kesmelerle birçok saksı elde edebilirler.
Evet.
Kordonlu, kordonsuz. Ben fikir olsun diye çalıştım. Çünkü diyelim ki ne çalışıyor arkadaşlarımız? İğne oyası mı?
Hı hı.
İğne oyasını bu saksının içine tanzim etmeleri çok daha kolay.
Evet.
Çünkü telleme, dallama bu tür şeyleri bilemeyebilirler.
Hı hı. Tabii yapıştırırken de örtümüze tutkal gidebilir değil mi?
Evet. Şu şekilde ben çalışayım.
Boşlukta. Hı hı, evet, tutmak gerekiyor.
Zevkli. Burada gergin olduğu için rahat çalışabiliyorum.
Hı hı. Gergin olmasa daha zor.
Tabii. Burada başka teknikleri de çalışabilirler.
Hı hı.
Peki sadece boncukla yapılmadığını görüyorum ben. Bu kasnakta boncuk işinin.
Evet.
Pullarla yapılmış. Hatta önümde bir örneği var.
Aslında evet, o çanta pullarla çalışıldı.
Bakın değerli izleyiciler.
Ön kısmı pul ve boncuklarla. Siz söyleyince aklıma geldi. Bedri Hoca'nın arkasında ipek kozasından bir çalışma var. Saksısı ipten işlendi.
Görelim. Bu mudur Derya
Evet.
Evet.
Hanım?
Mesela alt kısmı suzeni işledim ipliklerle, kasnakta boncuk işi tekniğiyle.
Çok hoşmuş.
Yaprakları da boncukla işlenmiş hali.
Mesela arkadaşlarımız kumaş çiçek çalışıyor olabilir, iğne oyası çalışıyor olabilir.
Evet. Evet.
Yaptıkları çiçek farklı teknik olabilir. Bu şekilde saksıların içlerine yerleştirebilirler.
Çok da şık duruyormuş panoda Derya Hanım.
Evet.
Çok şık ve kasnakta boncuk işi olduğu da belli olmuyor. Panoda olduğu gibi burada da yine bir örneği var. Derya Hanım yapmış yine kasnakta boncuk işi. Bunu ama cüzdan olarak kullanıyorsunuz değil mi? Böyle fermuarlı.
Evde hafif biraz daha büyük bir kıyafetin yanında da mesela krem rengi.
Şöyle. Evet, böyle çanta değerli izleyiciler.
Hani dışarıya çanta olarak da alabiliriz.
Fermuarlı. Arkası da mı boncuk işi kasnakta?
Arkası kasnakta boncuk işinden pul.
Yani pulla yapılmış.
Evet. Ben aslında orada bir zarf denemesi yapmaya çalışmıştım.
Çok şık.
Yani kasnakta boncuk işine yön çok önemli.
He, evet.
Hani direkt döndüğüm zaman farklı bir doku çıkıyor.
Bakın şurası farklı. Şu yön farklı, bu yön farklı. Yani pullar burada böyle geliyor, burada böyle geliyor, burada aşağı doğru, burada yukarı.
Evet. Aslında elinize almanız çok iyi oldu. Çünkü pulla ilgili bir püf noktası var.
Evet. Paylaşalım, buyurun.
Diyelim ki pul işledik. Biri yukarı bakıyor, biri aşağı bakıyor. Çünkü bir sıraya giderken diğer yana yatıyor, diğer sırayı dönerken diğer tarafa dönüyor.
Evet. He.
Burada ne yapabilirler? Diyelim ki çiçeği bitirdiler. Hepsini aynı yöne çevirebiliyorlar.
Aa, dönüyor mu?
Pulların yönleri çok rahat dönüyor. İstedikleri gibi.
He.
Tek bir yukarı, tek bir aşağı.
Siz bunu o zaman sonradan mı yön verdiniz, işlerken mi?
İşleyip bitirdikten sonra genelde pulu işlerken hep geriye yaslayarak gidiyorum.
Sonra.
Sonra iş bittikten sonra yönüyle oynuyorum.
Evet. Çok güzel. Ama ön tarafı da çok değişik ve şık olmuş. Böyle beyaz papatya falan harika gerçekten. Yani sanatın giremeyeceği yer alan yok arkadaşlar bence. Kapağını alalım da şey olmasın.
Bir tek yapıştırıcı çok az kullanacağım.
Şöyle tamam. Yazık olmasın tutkallarımıza.
Şu fazlalık kısmını da en son kuruduktan sonra kesip alacağım.
Bitti mi? Fazlalık kısmını kordonumuzun takamadım.
Örtümüzü de yapıştırdım.
İçini nasıl yapıyoruz saksının?
Saksının iç kısmını normal kesme, boncuk, iri boncuklar, pul istedikleri şeyle doldurabilirler.
Peki ben bu arada bir Bedri hocamıza bir döneyim.
Tabii.
Şimdi o kristallerle bir araya getirdik.
Hatta başlayayım biraz.
Kristal boncuklarla.
Evet, şu anda tanzime ben başladım.
Hı hı.
İki tane orkidem bitti. Bir tane goncayı hazırladım.
Hı hı.
Toparlamaya başladım.
Evet. Hı hı. Ne yapıyoruz? Simli iplikle sarıyoruz.
Sim iplikle sarıyorum. Yanına yine boncuklarımı dekoratif olarak yerleştiriyorum.
Hı hı. Evet. Pudra pembesi de bir başka güzel olmuş.
Evet.
Hı hı. Hı hı.
Devam ediyorum.
Evet, siz iki taneden yapacaksınız galiba.
İki taneden yapacağım.
<laughs> İki taneden yapacağız.
Evet.
Her kristal boncuğumuzu koyduğumuzda iplikle sıkıca dolamamız gerekiyor.
Evet. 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 Düşmesin diye.
Ama kristal boncuklar da bir başka güzel olmuş quilling yanında, değil mi?
Evet.
Evet.
Bir başka güzel olmuş.
Bu evet.
Titanyum da yakışıyor.
Evet, titanyum da aynı şekilde.
Bu boncuğumuz da evet janjanlı olduğu için içindeki pudra rengini yansıtıyor.
Çok güzel kombin olmuşlar.
Onun için beyazı kullandık.
Hı hı hı. İpliğimizde gümüş simli olması tabii kombineyi tamamlıyor.
Evet. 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 Çok canlı kullanmıyoruz burada.
Hı hı.
İkinciyi hemen yerleştireceğim.
Çok güzel oldu renkleri.
Çok hoş, çok hoş. Evet, böyle bir gelin çiçeği bile yaparsınız değerli izleyiciler. Artık gelin çiçeğinin sınırı yok.
Evet.
O kadar bir evrenselleşti ki kır çiçeklerinden tutun da. Tabii eskiden böyle yapma çiçeklerden oluyordu sadece, kumaş çiçekten.
Kumaş çiçek.
Şimdi yani yoldan geçerken şöyle bir parkın kenarından hani koparsanız gelin çiçeği
Evet.
Evet.
moduna girer yani. Öyle bir evrenselleşti. Yani bunlarla da güzel bir gelin çiçeği olabilir. Ama ben saça koyulan çiçekler var ya, onları çok yakıştırdım.
Evet. Tek tek de yerleşebilir. Tanzim olmadan tek tek topuzların aralarına.
Aha, tek olabilir. Aynen aynen, evet.
Bu arada bizim bayağı el çiçeklerimiz var. Kozadan yapılmış. Kumaş çiçeklerden yaprakları hazırlanmış.
Öyle mi?
Evet, olmazsa bir programda onları da gösterebiliriz.
Tabii bir programda o hangi programda hangi şeyi göstereceğiz Derya Hanım bilemiyorum.
Evet. O kadar çok şey var ki evet, ismi gibi derya dolu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Derya Hanım Derya gerçekten bir derya. Biz de bu deryadan faydalanmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi siz ne yapıyorsunuz Derya Hanım?
Şimdi siz söyleyince içine ne yapacağız diye en azından cümleyi boş bırakmayayım dedim.
Örneğini gösterelim dediniz.
Evet, iri kristallerle içini dolduruyorum.
İyi yaptınız.
Hafif biraz gideceğim, 1-2 santim.
Hı hı.
Tamamen içini doldurarak saksı motifleri oluşturabilirler.
Hı hı.
Bu şekilde. Çünkü tanzim yapmayı bilmeyebilir hanımlarımız.
Hı.
Bilmiyorlarsa saksının içine bazı çiçekleri yerleştirmek, yapıştırmak daha kolay.
Bu arada Derya Hanım, bunu işlerken o mesafe çok önemli değil mi?
Evet.
Yani çok önemli çünkü çok absürt bir görüntü çıkar tanzimli olmazsa.
Evet. Boşluklar oluşabilir.
Onun bir ayarı vardır değil mi? Mutlaka.
Kasnakta boncuk işini işlerken.
Evet.
Burada 2 milim boncuğun milimetresi olduğu için bütün adımlarım standart.
Hep 2 milim.
Evet, benim avantajım irili ufaklı boncuk kullanmıyorum şu an. Hep standart boncuk kullandığım için diyelim ki hiç kasnakta boncuk işi yapmayan bir hanım işi öğrendi ve yapmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Zaten bir karış onu işleyene kadar boncuğun boyuna alışıyor. Adımları da alışıyor.
Anladım. Hı hı.
Ama eğer normal irili ufaklı boncuk kullanıyorlarsa orada evet dip dibe.
Yani hep dip dibe olması gerekiyor değil mi? Güzel bir görüntü olmak için. Evet değerli izleyiciler, güzellikler ayrıntılarda saklıdır. Her zaman bu böyledir. Hayatta kanun budur. Biz de ayrıntıları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Kısa bir ara, aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.